Herkese merhaba, Ali Emre ben. Funnel Türlerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde sizlere e-ticaret funnel'larının, fiziksel ürün satan funnel'ların çalışma mantığından bahsetmeye çalışacağım. Aynı şekilde her videoda funnel türlerinde söylediğim gibi funnel türleri serisindeki tüm şablonları ve daha fazlasını açıklamalar bölümünden indirebilirsiniz. Şimdi devam edelim. Çalışma mantığı ürün satış funnel'ıyla aynı şekilde işliyor. Hemen şurayı bir kısaca anlatayım bilmeyenler için. Satış sayfamız var. Ardından sipariş sayfası. Ürünü alırsa one time offer, tek seferlik teklif, bir upsell, üst satış teklifimiz var. Bilmeyenler için upsell, downsell nedir birazdan göreceksiniz. Aynı şekilde upsell'i satın almazsa bir downsell çıkıyor. Çoğunlukla ben fiziksel ürün e-ticaret funnel'larında downsell kullanıldığını hiç karşılaşmadım, hiç görmedim. Ama kullanılabilir belki. O yüzden burayı da ekledim. Silmedim burayı. Aynı şekilde bir ikinci upsell daha. Tabii bu size kalmış. İsterseniz ikinci upsell'i eklemezsiniz, eklerseniz. Ardından sipariş başarılı sayfasına gidiyor. Şimdi çoğunlukla birinci upsell'de şu başta satılan ürünün işte bir tane daha fazlası, iki tane daha fazlasını bir işte paket halinde size sunuyorlar, teklif ediyorlar. Ve ikinci upsell'de de çoğunlukla siz yeni bir ürün aldığınızda ortaya çıkan bir başka problemi çözmek için size başka bir ürün teklif ediyorlar. Bakın zaten çoğu videomda söylüyorum. Her girişim, her hizmet, her ürün piyasadaki bir problemi çözer, bir ihtiyacı çözüm bulur ve sizin her bir ürün, her bir probleminizi çözdüğünüzde o problemle beraber işte bir ürün aldığınızda her zaman o ürünle beraber yeni bir problem, yeni bir ihtiyaç daha ortaya çıkar ve çoğunlukla ikinci upsell bu problemi çözmeye yöneliktir. Şimdi bakın bir el feneri funnel'ından milyonlarca dolar yapan bir el feneri flashlight funnel'dan örnek olarak göstereyim. Bu satış sayfası, ödeme sayfası, işte şurada bir order bump var ve şimdi bakın birinci upsell az önce dediğim gibi ürünü satın aldı. Birinci upsell sayfası ne ile ilgili? Diyor ki bir tane daha ister misiniz? Ya da ikinci tarafta da işte bu el fenerinden iki tane daha ister misiniz? İşte sadece 72 dolara ikisini ya da bir tanesini 39 dolara alabilirsiniz. Aynı şekilde bu upsell'i isterseniz yeşillerden alıp alabilirsiniz tıklayıp ya da hayır teşekkürler derseniz bakın ikinci upsell sundukları size rechargeable batarya, yani şarj edilebilir batarya. Az önce söylediğim gibi bakın sizin el feneriyle bir probleminizi çözdünüz el fenerinizi alarak. Aynı şekilde bu el feneriyle beraber bir yeni problem daha ortaya çıktı. Buna Diderot etkisi deniyor aynı şekilde pazarlamada. Siz bir probleminizi çözdünüz, bir başka problem daha ortaya çıktı. El fenerine sahip olmadan şarj edilebilir batarya gibi bir ihtiyacınız, bir probleminiz yoktu ama el fenerini aldığınız için artık o da var. Ve bunu satan kişiler biliyor. Bakın İlk şurada ürünü satmışken onlar size, siz burada kartınızı çıkardınız. Siz bu satan kişiye güvendiniz ve ürünü satın aldınız. Şimdi siz burada akılsızlık oluyor. Yani şu sipariş sayfasından sonra bir upsell sunmamak, direkt sipariş başarı sayfasına götürmek çok büyük bir akılsızlık olur, mantıksız olur. Niye? Çünkü bir problemini çözmüş, siz ona güvenmişsiniz, satıcı da bunu biliyor. Başka teklifler, başka problemleriniz için, yeni çıkan problemleriniz için yeni teklifler sunuyor sizlere. O yüzden bu upsell olayı falan çok çok önemli. Aynı şekilde bu funnel eğitiminde upsell, downsell ve order bump nedir videosunu açıklamıştım. Şu tüm seriyi açıklamalar bölümünden izleyebilirsiniz. Yaklaşık 4,5 saatlik bir eğitim serisi. Ayrıca bir tane daha funnel göstermek istiyorum sizlere. Bakın bu bir çorap funnel'ı. Bakın satış sayfası. İşte çorap 6 dolar. Aynı şekilde bu ileride e-ticaret funnel'larında kullanılan stratejileri incelediğim, böyle tek tek olayı anlatmaya çalıştığım funnel hacking serisinde yeni videolar çekmeye başlayacağım. Bu funnel'ları da detaylı bir şekilde sizlere anlatmaya çalışacağım. Genel olarak gösteriyorum. 6 dolarlık bir teklif var bakın. Sonrasında ödeme sayfası işte shipping ücretiyle, gönderim ücretiyle 8.95 oluyor. Sonrasında upsell sayfasına baktığınızda bakın. Limited edition, işte sınırlı sayıda olan 3 tane çorabı eklemek ister misiniz? İşte siparişinize. Ne kadar? 27 dolar. Evet istiyorum diyebilirsiniz. Hayır istemiyorum de diyebilirsiniz. Bakın birinci upsell bu. İkinci upsell'de yine aynı şekilde bir paket halinde sunmuşlar mesela. İşte 5 tane çorap var. İşte şu beşli çorabı paket olarak 41 dolara isterseniz ekleyebilirsiniz ya da hayır teşekkürler diyebilirsiniz. Dediğim gibi bunun birçok farklı kullanımı, varyasyonu var. Bu Funnel Hacking serisinde başarılı funnel'larda şu zaten Funnel Hacking'in ne olduğundan bahsetmiştim funnel eğitimde. Bu seride kullanılan stratejileri ileride adım adım anlatmaya çalışacağım o seri için. Mesela serinin bir videosunda kendi kurduğum funnel'da kullandığım stratejileri anlatmıştım. Dediğim gibi funnel eğitimi serisi 4,5 saatlik bir eğitim serisi, tamamen ücretsiz bir şekilde aşağıdaki açıklamalar bölümünden eğitime ulaşabilir, ücretsiz bir şekilde izleyebilirsiniz. Aynı şekilde şu tüm şablonları funnel türleri serisinde şablonları ve daha fazlasını açıklamalar bölümündeki ücretsiz e-kitaptan indirebilirsiniz. Bu videoda genel olarak bahsedeceklerim bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda görüşürüz. Bay bay.